Herkese selam arkadaşlar. Harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün çok değişik bir şey yaptım. Kendim yaptım. Kokoreç. Kokoreci dürüm şeklinde ve de özel sarımsaklı yoğurtlu soslu yaptım. Vallahi bunu ilk defa deniyorum. Yani bayağıdır aklımdaydı. Yani denemek. Bakalım, umarım güzel olmuştur. Özel sarımsaklı soslu yani böyle. Bayağı güzel gözüküyor. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Ve videoya başlayalım. İçeceğimizi ayarlayalım önce. Bayağıdır aklımdaydı böyle bir şey yapmak. Yani lezzetli olduğunu düşünüyorum. Normalde kokoreci çok güzel yaparım. Hadi başlayalım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir an anlatacağım bugün.
En çok da şunu merak ediyorum. Şunun tadı nasıl oldu? Bayağıdır aklımdaydı böyle bir şey yapmak. Bunu kesinlikle deneyin. Harika olmuş valla. Harika bir lezzet. Şunu kesinlikle deneyin. Güzel olmayabilir diye düşünüyordum ama tahmin ettiğimden baya baya ya güzel olur diye düşündüm ama acaba sarımsaklı sos tadını bozar mı diye düşünmüştüm. Harika bir lezzet. Kokoreç sevenler yorumlara yazsın. Sanki biraz tuz az gibi. Harika. Bizim İngiltere'deki dükkanlar normalde cuma cumartesi en yoğun günüdür. En yoğun gün İngiltere çoğu dükkan öyledir. En yoğun gün cumartesidir. Cuma cumartesidir. Bir gün günlerden cuma. Dükkanı daha yeni açacağız. Daha yani iş saati tamamen başlamamış bir saat diyeyim yani şöyle gündüz. Dediğim gibi günlerden cuma. Bir tane çocuk geldi. Ya tanıdığım bir çocuk açıkçası. Yabancı. İsmi Daniel. Gelmiş. Ya diyor sen Beşiktaş'ı tutuyormuşsun. Konuya böyle girdi.
Ya dedim ben. Ama ben normalde orada Arsenal takımını da tutuyorum. O zamanlar o çocuk da Arsenal'lı. Bana diyor sen Beşiktaş'ı tutuyor musun? Yalanmış, Arsenal'ı tuttum. Lan kim dedi sana falan. Bana o kadar tahrik ediyor ki. Tahrik ediyor, sen Beşiktaşlı mısın falan böyle küfür müfür ediyorum. Lan dedim. Ona da benim Adam diye bir arkadaşım vardı. Adam, onunla hep muhabbet ederdik. O da hep iddia oynadığı için Galatasaray falan bilirdi, bildiği takımdı yani. Galatasaray, Beşiktaş'ı bilirdi. Öyle muhabbetimizde ona demiştim. Evet, Türkiye'de Beşiktaş takımını tutuyorum. Ama İngiltere'de Arsenal. O zamanlar Dennis Bergkamp, Ljungberg falan oynadığı zamanlar Thierry Henry vardı. Thierry Henry. Yani o yıllarda çocuk kafayı gelmiş bana. Ahkam kesiyorum. Lan diyor sen Beşiktaşlı mısın? He lan dedim, Beşiktaşlıyım. Arsenal'dan da nefret ediyorum. Halbuki var ya, Arsenal'ı tutuyorum. Gerçekten çok sevdiğim takım o zamanlar. O kadar seviyorum ki Arsenal takımını. Bu çocuk öyle tahrik edince beni nefret ediyorum lan dedim Arsenal'dan da. Tutmuyorum lan dedim Arsenal'a. Doğru söylüyor dedim, sana kim söylemişse. Çocuk bana orada bir yumruk sallamaya çalıştı. Kafamı bir çektim. Çektiğim gibi ben ona bir geçirdim. Allah'ım. Dişi tırnağıma girmiş. Hala da izi var. Yani diş izi hala şu ikinci parmağımda var. Öyle bir geçirmişim. Yıllardır hala onun dişinin izi var, düşün. Kaç sene önceden bahsediyorum. O çocuğun yüzünden Arsenal takımından tiksindim. Bir daha da o günden sonra o takımı bile tutmadım. Nefret ettim hep. Yani bildiğin holiganlık. <clears throat> Kimin? Ben Arsenal'ı tutarken onun yüzünden düşünsene.
Bir de günlerden cuma. Hazırlık yapman gerekiyor. Yoğun, yoğun gün. Ya dediğim gibi ona bir geçirdim. Dişi parmağıma girdi. Bizim dükkan barın yanındaydı. Emçiri diye bir yer vardı. Hemen orada oranın sahibi geldi, beni çok sever. Bu çocuğu var ya bir kaptılar lan bizim mekanın önündeki adamımıza nasıl saldırmaya kalkarsın? Aa, bunu kaptığı gibi götürdüler. Yani işte öyle bir anı. Çocuk. Ya işte sonra dayak yedikten bir gün sonra bizim aşağıdaki dükkana gitmiş. Ya yani benden benim abime söylemiş. Ya özür dilerim ondan ona iletirsen. Hem dayak yedi hem özür diledi yani. Tam mangal tadında olmuş valla. Bunu lütfen kesinlikle yapın. Harika bir lezzet. Ben Türkiye'de ben ilk defa görüyorum. Yani kendim yaptım. Yani bunu yapanı görmedim demek istiyorum. Şunu kesinlikle bak. Sarımsaklı sosla. Ya lezzetli şeyler yemeyi seviyorum.
Ya İngiltere'de işçilerimizi size şöyle söyleyeyim. Yaş hiç fark etmez. Yaşlısı da genci de aynı. Şey yani böyle işçiler mi kendilerini Süpermen zannediyorlar. Gerçekten harika. Biberler acıymış valla. Yaktı. İçini de acı yaptım zaten. Bayağı bol biberi bastım. 2000 abone olmaya da çok az kaldı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Tekrar bay bay.